Öğrenci dostu Lolonolo'ya hoş geldiniz. Erken çocukluk eğitimine giriş 2024-2025 vize soruları. 1. Ulusal Küçük Çocukların Eğitimi Derneği'ne göre küçük çocukluk evresi aşağıdaki hangi aylar arasını kapsamaktadır? A. 21, 36 aylar. B. 12, 18 aylar. C. 12, 36 aylar. D. 12, 28 aylar. E. 28, 36 aylar. Cevap C. 12, 36 aylar. Küçük çocukluk evresi, gelişimsel olarak 12, 36 ayları kapsayan önemli bir gelişim dönemidir. 2. Aşağıdakilerden hangisi Maslow'un 8 basamaklı ihtiyaçlar piramidinin 5. basamağında yer almaktadır? A. Bilişsel ihtiyaçlar. B. Saygınlık ihtiyaçları. C. Ait olma ve sevgi ihtiyaçları. D. Biyolojik ve fizyolojik ihtiyaçlar. E. Emniyet ve güven ihtiyaçları. Cevap A. Bilişsel ihtiyaçlar. Maslow'un ihtiyaçlar piramidinde bilişsel ihtiyaçlar, bireyin öğrenme ve bilgiye olan isteğini içerir ve 5. basamakta yer alır. 3. Japonya'da Hoikusho olarak adlandırılan kurum türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Gündüz bakım evi. B. Hazırlık sınıfı. C. İlkokul. D. Ana sınıfı. E. Anaokulu. Cevap A. Gündüz bakım evi. Japonya'da gündüz bakım evlerine Hoikusho denir ve erken çocukluk eğitimi kapsamında hizmet verir. 4. Göre çocuk doğa ile uyumlu, deneyimleyerek öğrenen, ölçülü davranan ve yaşayan, hümanist ve özerk bir birey olarak yetiştirilmelidir. Yukarıdaki cümledeki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Johann Heinrich Pestalozzi. B. John Locke. C. Friedrich Wilhelm August Fröbel. D. Jean-Jacques Rousseau. E. Aristo Aristoteles'e. Cevap D. Jean-Jacques Rousseau. Rousseau, çocukların doğayla uyumlu bir şekilde yetişmesi gerektiğini savunan bir eğitim felsefesi geliştirmiştir. 5. 1. Yapılandırmacı yaklaşımın öncülüğünü yapmıştır. 2. Yaparak yaşayarak öğrenmeyi vurgulamıştır. 3. Demokrasi ve Eğitim, Yaşantı ve Eğitim önemli eserlerindendir. Yukarıda verilen açıklamalar aşağıdakilerden hangisine aittir? A. Jean-Jacques Rousseau. B. Maria Montessori. C. Johann Heinrich Pestalozzi. D. John Dewey. E. Friedrich Wilhelm August Fröbel.
Cevap D. John Dewey. John Dewey, yapılandırmacı eğitim anlayışının öncülerinden olup deneyimleyerek öğrenmenin önemine vurgu yapmıştır. 6. Tebliğler Dergisi E göre ana sınıfı ve uygulama sınıfı açabilmek için en az kaç çocuk kayda alınmalıdır? A. 15 çocuk. B. 5 çocuk. C. 10 çocuk. D. 20 çocuk. E. 25 çocuk. Cevap C. 10 çocuk. 7. Kendi kendine öğrenme çocuğun öğrenme sorumluluğunu üstlenmesi şeklinde tanımlanmaktadır. Bir insanın diğerleri tarafından eğitilemeyeceğini savunan eğitimi, kendi kendini eğitme olarak tanımlamaktadır. Yukarıdaki paragraftaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Piaget. A. Piaget. B. Montessori. C. Aristo. D. Froebel. E. Dewey. Cevap B. Montessori. Montessori, çocuğun kendi öğrenme sürecini yönetebileceğini savunmuş ve kendi kendini eğitme kavramını geliştirmiştir. 8. Aşağıdakilerden hangisi İngiltere'deki çocukların gelişimini desteklemeyi hedefleyen okul öncesi eğitimin altı alanından biri değildir? A. Matematiksel gelişim. B. Kişisel, sosyal ve duygusal gelişim. C. Fiziksel gelişim. D. İletişim, dil ve okuryazarlık. E. Din ve değerler eğitimi. Cevap E. Din ve değerler eğitimi. İngiltere'de okul öncesi eğitimde 6 gelişim alanı bulunur. Din ve değerler eğitimi bu alanlardan biri değildir. 9. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre 6 ay ile 2 yaş arası çocukların izlenme sıklığı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? A. 6 ayda bir. B. 2 ayda bir. C. 15 günde bir. D. Ayda bir. E. 3 ayda bir. Cevap E. 3 ayda bir. 10. Aşağıdakilerden hangisi okul öncesi eğitim kurumları binalarının iç mekan, merdiven ve koridor kriterlerinden biri değildir? A. Merdivenlerin genişliği 1.5-2 m arası olmalıdır. B. Çok fazla koridor olmamalı, varsa genişliği 2-2,5 m olmalıdır. C. Düz merdiven ve rampalar tercih edilmelidir. D. Merdiven 3 veya daha fazla basamağa ve 1,4 m'den fazla genişliğe sahipse boşluk kalan tarafında trabzanlar olmalıdır. E. Merdiven basamakları aralığı 30-40 cm'yi geçmemelidir. Cevap E. Merdiven basamakları aralığı 30-40 cm'yi geçmemelidir. Okul öncesi eğitim kurumlarında merdiven basamak aralığı bu ölçülerde olmalıdır. 11. Aşağıdakilerden hangisi erken çocukluk eğitiminin evrensel ilkelerinin belirlenmesinde görüşleri etkili olan düşünürlerden biri değildir? A. Froebel.
B. Lev Vygotsky. C. Maria Montessori. D. Jean Piaget. E. Thomas Hobbes. Cevap E. Thomas Hobbes. Thomas Hobbes, çocuk eğitimi alanında doğrudan etkisi olmayan bir düşünürdür. 12. Tuvalet ve lavabolar ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Tuvalet ve lavabolar güney yönüne yerleştirilmelidir. B. Kadın ve erkek personel için ayrı tuvaletler olmalıdır. C. Tuvalet kabinleri 70-90 cm eninde, bölücü duvarlar 130-150 cm yüksekliğinde, klozet yüksekliği 35 cm olmalıdır. D. 4-5 çocuk için bir klozet olmalıdır. E. Tuvaletlerden en az biri engelli bireylere uygun tasarlanmalıdır. Cevap A. Tuvalet ve lavabolar güney yönüne yerleştirilmelidir. Tuvaletlerin yönü bina içindeki diğer ihtiyaçlar doğrultusunda planlanmalıdır. 13. Aşağıdakilerden hangisi Finlandiya okul öncesi eğitim programında bulunan temel öğrenme alanlarından biri değildir? A. Teknoloji okuryazarlığı. B. Etik ve felsefe. C. Matematik. D. Çevresel ve doğal çalışmalar. E. Dil ve etkileşim. Cevap A. Teknoloji okuryazarlığı. Finlandiya okul öncesi eğitiminde teknoloji okuryazarlığı bulunmamaktadır. 14. Ulusal Küçük Çocukların Eğitimi Derneği'ne göre erken çocukluk eğitimi kapsamında yer alan okul öncesi olarak adlandırılan dönem kaç yaş aralığını kapsamaktadır? A. 13-24 ay. B. 0-12 ay. C. 30 ay, 5 yaş. D. 6-8 yaş. E. 25-29 ay. Cevap C. 30 ay, 5 yaş. Erken çocukluk eğitimi, çocukların 30 ay ile 5 yaş arasını kapsayan dönemde yapılan eğitimdir. 15. Aşağıdakilerden hangisi Platon'a göre 36 yaş arası çocuklara öğretilmesi gereken içeriklerden biri değildir? A. Armoni. B. Matematik. C. Gastronomi. D. Astronomi. E. Geometri. Cevap C. Gastronomi. Platon'a göre küçük çocuklara temel bilimler ve sanat alanlarında bilgi verilmelidir. Gastronomi eğitimi önerilmemiştir. 16. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre 0-5 yaş arası çocukların büyüme ve gelişimlerinin izlenmesiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlıştır? A. 30 günlükken bir ölçüm yapılması. B. 4 yaş sonrası yılda bir kez ölçüm yapılması. C. 2-4 yaş arası her 6 ayda bir ölçüm yapılması. D. 6 ay, 2 yaş arasında her 6 ayda bir ölçüm yapılması. E. 15 günlükken bir ölçüm yapılması. Cevap D. 6 ay, 2 yaş arasında her 6 ayda bir ölçüm yapılması. 6 ay, 2 yaş arası çocuklarda büyüme takibi daha sık yapılmalıdır.
17. Çocuk gelişim alanları, fiziksel, sosyal, duygusal ve bilişsel, birbiriyle çok yakından ilişkilidir. Bir alandaki gelişim diğer alanı etkiler ve ondan etkilenir. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda verilen gelişime uygun ilke 1 ile uyumlu çocuk merkezli bir sınıf öğrenme ortamının düzenlenmesiyle ilgili açıklamalardan biri değildir? A. Öğrenme sosyal bir aktivitedir. Çocuklar etkileşim kurabilme şansına sahip olmalıdır. B. Karma yaş, öğrenme stilleri ve yeteneklerini destekleyen bir stratejidir. C. İyi tasarlanmış bir müfredat birden fazla duyuya hitap eder ve Gardner'in 8 zeka alanından çoğunu aynı anda aktive eder. D. Ortamların ışıklandırması, havalandırması, kokusu ve gürültüsü dikkatli takip edilmelidir. E. İyi öğrenme ortamları güven inşa eder, öğrencileri güçlendirir. Duygu ve düşüncelerini keşfetme konusunda cesaretlendirir. Cevap D. Ortamların ışıklandırması, havalandırması, kokusu ve gürültüsü dikkatli takip edilmelidir. Öğrenme ortamları, çocukların öğrenme süreçlerini etkileyen diğer etmenlerle birlikte dikkate alınmalıdır. 18. Gelişim sürecinde her çocuk aynı gelişim sırasını izlemekle birlikte, gelişim hızları ve kazanımları birbirinden farklılık göstermektedir. Örneğin aynı yaşta olan iki çocuğun okuma hızlarında, resim yapma yeteneklerinde farklılıklar görülebilir. Yukarıda açıklaması verilen okul öncesi eğitimin evrensel ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? A. Erken çocukluk dönemi yaşamın temelidir. B. Her çocuk farklı bir bireydir. C. Eğitim çocuğun bütünlüğünü gözetmelidir. D. Çocuğun gelişiminde özel alıcı dönemler vardır. E. Eğitim çocuğun gereksinimlerine duyarlı olmalıdır. Cevap B. Her çocuk farklı bir bireydir. Her çocuğun kendine özgü gelişim süreci vardır ve eğitimde bu farklılıklara saygı gösterilmelidir. 19. Erken deneyimlerin çocukların bireysel gelişimi üzerinde giderek artan ve gecikmiş etkileri vardır. Belli gelişim ve öğrenme türleri için ideal dönemler vardır. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda verilen gelişime uygun uygulama ilkesi 4 ile uyumlu çocuk merkezli bir sınıfın düzenlenmesiyle ilgili bir açıklama değildir? A. Çocuklar duyusal girdiler, dil ve motor becerileri kullanma fırsatına sahip olmalıdır. B. İyi tasarlanmış bir müfredat birden fazla duyuya hitap eder ve Gardner'in 8 zeka alanından çoğunu aynı anda aktive eder. C. İkinci dil programları 5 sınıftan önce ve mümkün olan en erken sürede başlarsa başarılı olmaktadır. D. Materyal, akran ve fikirlerle tekrar eden etkileşim fırsatları uzun süreli bellek için önemlidir. E. Küçük çocuklar akranlarıyla sözel iletişime geçme fırsatına da sahip olmalıdır.
Cevap B. İyi tasarlanmış bir müfredat birden fazla duyuya hitap eder ve Gardner'in 8 zeka alanından çoğunu aynı anda aktive eder. 20. Aşağıdakilerden hangisi Mialaret'e göre erken çocukluk eğitiminin amaçlarından biri değildir? A. Değişen dünyanın ihtiyaçlarına paralel olarak çocukların bütünsel gelişimlerini desteklemek. B. Çocukların Türkçeyi doğru ve güzel konuşmalarını sağlamak. C. Çalışan annelerin çocuklarına bakım hizmeti sunmak. D. Çocukları ileri eğitim kademeleri için sosyal olarak hazırlamak. E. Çocuklara aile ortamı dışında etkileşimde bulunabilecekleri bir sosyal çevre sağlamak. Cevap B. Çocukların Türkçeyi doğru ve güzel konuşmalarını sağlamak. Erken çocukluk eğitiminde dil gelişimi önemli olsa da, amaç Türkçeyi doğru ve güzel konuşturmak değil, genel dil becerilerini geliştirmektir. Lolonolo, ücretsiz bir öğrenme yönetim sistemidir. Tüm çıkmış sınav soruları için lolonolo.com'u ziyaret edin. Testi yapmak için videonun altındaki linki tıklayın.